Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz video ve kanalıma. Bugün sizlere kuş seçiminde dikkat edeceğimiz hususları aktarıyor olacağım. Özellikle bir kuş alacağımız zaman nasıl alacağız? Kandırılmamamız lazım. Bize yaşlı kuş mu verecek, erkek istedik dişi mi verecek, hasta sakat kuş mu verecekler? Bunları bilirsek, nelere dikkat edeceğimizi, hangi noktalara bakacağımızı bilirsek sağlıklı ve istediğimiz gibi bir kuş alıp gelebiliriz. Peki bunlar nelerdir? İşte videomuz. Öncelikle 3 tane hususa dikkat etmemiz lazım kuş alırken. Biz bütçemize bir bakacağız. Ne kadar bir bütçemiz var? Üst segment bir kuş mu alacağız? Yani ne bileyim mesela muhabbet kuşu seçiyorsak jumbo, İngiliz bir kuş mu alacağız? Japones mi alacağız? Yoksa standart bir yerli muhabbet kuşu mu alacağız? Çek mi alacağız? Vesaire. Bunlar hepsi bütçeye göre değişiyor. Ya da Kanarya'nın da farklı türleri bulunmakta. Bunun dışında işte sultan papağanlarının var. Hepsinin bir farklı parası bulunmakta. Ne alacağımıza öncelikle karar vermemiz lazım. Cebimize paramızı koyup ona göre pet shop'a, hayvan dükkanına gideceğiz. Diğer bir etken nokta nedir? Ele kola alıştırma mı yapacağız yoksa üretim mi yapacağız? Eğer mesela tek alacaksak burada cennet papağanı almanızı tavsiye etmem. Muhabbet kuşu alabilirsiniz, sultan papağanı alabilirsiniz. Eğer ötüm kuşu olan kanaryayı alacaksanız da yine kanaryanın da dişi değil erkeği tercih etmeniz gerekmekte. Son olarak bakacağımız noktada dişi mi erkek mi kuşun olup olmadığıdır. Bunu ayırt etmemiz lazım. Çünkü eğer dişi kuşu alacaksanız farklı bir durumdur. Eğer erkek kuşu alacaksanız ele kola alıştırmanız daha kolaydır. Konuşturmanız biraz daha kolaydır ama dişi kuş biraz daha zor alışır. Daha konuşması daha geç olur. Ya bazıları hiç konuşmayabilir. O yüzden burada yine dişi veya erkek kuş ayrımına girmeniz gerekmekte. Çünkü üretim için ben mesela dişi kuşum var. Erkek almak istiyorum. Sultan papağanı alacağım. Sultan papağanının cinsiyetini ayırt etmem gerekiyor kandırılmamam için. Onun da kanal içerisinde videolarımız var. Oradan bakıp da yine öğrenme şansınız bulunmakta. Erkek ve dişi kuşu ayırt etme noktasında en zor bakılan kuş sultan papağanıdır. Maalesef ki en rahat olarak muhabbet kuşu ayırt edilir. Kanarya ayırt edilir, cennet papağanı ayırt edilir, Hint bülbülü de ayırt edilir ama sultan papağanı biraz sıkıntılı bir kuştur. Yani bunun dişi ve erkeğini ayırt etmek genelde bir yaşa, yani ergenlik yaşına girdikten sonra anlaşılabiliyor. Daha erken de anlaşılıyor ama çok uzman olmak lazım. Kanat iç yapısından, arka tüy yapısından ve davranışlarından yine sultan papağanlarında tabii ki bir anlama durumu söz konusudur. Ama biraz da bilgi isteyen bir pozisyondur bu. Bu bilgileri verdikten sonra hayvan dükkanına girdik.
Kuş bakacağız. Hangi kuş olursa olsun. Tünekte kabarmış, tek başına duran bir böyle kafasını eğmiş bir kuş varsa bunu kesinlikle tercih etmiyoruz. Gaga ve göz kenarlarında sarı beyazımsı bir tabaka varsa, buna biz mantar diyoruz. Mantarlaşma durumu varsa yine bu kuşları da yine alma konusunda tercihte bulunmuyoruz sevgili dostlar. Aksıran, tıksıran, burnundan akıntı gelen, gözün sulanmış, gözünün etrafı kelleşmiş kuşları yine tercih etmiyoruz. Göğsünün ya da herhangi bir kanadının bir tarafında kellik varsa, tüyleri dökülmüşse, yani bu fizyolojik tüy dökülmesinden, tüy çıkmasından bahsetmiyorum. Böyle mesela göğsün tam ortası tüysüz yolunmuş. Mesela bu kuş strese girmiştir, bir psikolojik sorunu vardır diyebiliriz. Ya da tüylerinin tam olarak gelmiyor, belirli yerlerde yama yırtık gibi. Bu da problemli bir kuş olarak değerlendirebiliriz. Özellikle göğüs kemiğini bir bakmamız lazım. Muhabbet kuşu ve diğer kafes kuşlarının şu göğüs kemiği vardır. Burasının zayıf olmaması lazım ve ele böyle bıçak sırtı gibi geliyor olmaması gerekiyor. Bu kuşun çok zayıfladığı, beslenemedi, hatta kuruma hastalığına yakalandığının bir işareti olarak da sayılabilir. Bunun dışında kursağı çok böyle yem olarak değil de şişmiş, ağzından salya gelen kuşlarda kursak mantarına yakalanmış demektir ve bunları da yine kesinlikle tercih etmiyoruz. Özellikle bunların çok olduğu bir kafesten de kuş almayın. Çünkü muhakkak yemden, sudan ve tünekten bir şekilde bulaşıcı hastalık geçmiştir ve evinize gelen kuş sağlıklı olsa bile bir zaman sonra hastalanabilir. Özellikle bunu lütfen çok dikkat edin. Yani içeride 30 kuş varsa bunun 10-12 tanesi hasta ve pis gözüküyorsa o pet shop'tan, hayvan dükkanından kesinlikle kuş almayın. Alacağınız kuşun bir de elinize çeviriyorsunuz, poposuna bakıyorsunuz. Anüs kısmında eğer çevresi böyle cıvık dışkı varsa ya da top top dışkılar birikmişse ya bu kabız olmuş demektir ya da ishaldir. Bunu da yine tercih etmiyoruz. Kuşun bir kenara titremesi çok uygun bir durum değildir bizim için. Bunun haricinde yine karakter olarak bakarsak kuşun kendini sağdan sola atması, ciyak ciyak bağırması, kaçması da o kuşun zor bir kuş olacağı ve bize ve yeni eşine de zor alışacağı anlamına gelir. Biraz munis, çok fazla böyle sağa sola kendini atmayan kuşları biraz daha tercih etmenizi burada size önerebilirim. Ben eş kuş almak istiyorum derseniz de eş kuş olarak bazen tek kafeslerde ya bunlar eş kuş diyerekten size satıyorlar. O zaman da şuna bakacağız. Her ikisinin de aynı tünekte vakit geçiriyor mu? Birbirlerine karşı davranışları nasıl? Birbirlerini okşuyorlar mı? Şöyle bir izleyin, uzaktan bir gözlemleyin. Birbirleri temasları var mı?
Vücut vücuda duruyorlar mı? Bu çok önemli bir işarettir. Bazı kuşları sırf fiyatı yüksek olsun diye çift kuş diye satıyorlar. Ama kuşları hep ayrı tüneklerde görüyorum ben mesela. Birbirinin tüneğine gittiği zaman ciyak ciyak kavga ediyorlar. Bu tamamen oradaki dükkan sahibinin yapmış olduğu bir hile olarak düşünebilirsiniz. Renkleri güzel kuşları size işte bunlar eş kuş deyip mesela normalde 100-200 lira vereceğinize 300-350 gibi rakama size satıyorlar. Sonra siz diyorsunuz ya bunlar sürekli kavga ediyor, yumurtlamıyor. Çünkü onlar eş değil. Bazı bu tarz hileler bulunmakta maalesef ki. Diğer bir dikkat edeceğiniz konu da ele kola alıştırmak istiyorsanız da mesela ne tercih edeceksiniz? Yavru kuş olacak. Özellikle 40-60 gün arasında bir yavru kuşu bakmanız lazım. Onun da kafa mesela muhabbet kuşu alıyorsanız şu çizgilerinin böyle şerit şerit sık sık olması gerekiyor. Bazısının gagasında kahverengi bir leke olur. O da yavru kuşu olduğu anlamına gelir. Eğer siz bunları bilmiyorsanız size yavru kuş diye 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık hatta daha yetişkin kuşları size verebiliyorlar. Ve siz de eve geldiğiniz zaman onu ele kola alıştırmak istiyorsunuz ki kuş artık yetişkin, o alışkanlık durumundan çıkmış, kendi içgüdüsel hareketlerini artık yapmaya kazanmış ve siz bunu ele kola alıştıramıyorsunuz. O yüzden yavru kuşu da öğrenmeniz için kanal içerisinde videomuz var. Burada yavru mu yetişkin mi belirli işte göz yapısından, alın yapısından ve vücudundaki bazı yerlere bakıp bunu ayırt etme şansınız bulunmakta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha demin size saymış olduğum belirli maddelere bakarak kuşları tercih edebilirsiniz. En azından sağlıklı, kaliteli ve mutlu kuşlar almış olursunuz. Tabii ki bu kuşların bakımında her zaman için bu kanaldan yararlanma şansınız bulunmakta. A'dan Z'ye her türlü bakım bilgisi bulunuyor. Lütfen bunları daha sonrasında videoyu bitirdikten sonra diğer videolarımızda takip edersiniz. Orada da çeşitli konular bulunmakta. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın.